Sarı lacivert gökyüzünde parıldar, her köşe başında sevda yankılar. Haykırırız biz sesimizle dağlar, Fenerbahçe için bu kalp hep yanar. Haydi sen de katıl bizlere, renklere sevdalanmak bir başka. Aşkımız hep büyür içimizde, Fenerbahçe her zaman başta. Sokaklarda coşku, meşaleler yanar, bu sevda bitmez, kalbimizde var. Tribünlerde bayraklar hep dalgalanır, Fenerbahçe aşkı sonsuza kadar. Dalga dalga yükselir şarkılarımız, tarihe kazınır şampiyonluğumuz. Bir ömür boyu sürecek bu yolumuz, Fenerbahçe sen bizim sonsuz gururumuz. Haydi sen de katıl bizlere, renklere sevdalanmak bir başka. Aşkımız hep büyür içimizde, Fenerbahçe her zaman başta. Haydi sen de katıl bizlere, renklere sevdalanmak bir başka. Aşkımız hep büyür içimizde, Fenerbahçe her zaman başta.